Yeniden selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın uzun zamandan beri beklediğimiz personel alım ilanımız geldi. Başvurularımız başladı değerli dostlar. Biliyorsunuz ki daha önceki videolarımda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un açıklamasını sizlerle paylaşmıştım. 3000 küsür bir personel alımı yapacağını söylemişti. Bugün o ilan geldi değerli dostlar. Beklediğimiz ilan geldi. Ama burada 1587 personel alımı gerçekleştirilecek. 3000 küsür denilmişti ama ileriki süreçte devamı alınır mı ya da ne zaman alınır bunu bilmiyoruz ama bütçe görüşmelerinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçe görüşmelerinde değerli dostlar toplamda yıl içerisinde 50 bine yakın bir personel alımı daha yapılacağını müjdesini de verdi bu arada değerli dostlar. O yüzden buraya başvurularınızı kesinlikle yapın. Özellikle ön lisans mezunları için bazı bölümler var ki büyük bir şans değerli dostlar. Bu bölümler neler? Emlak ve emlak yönetimi, gayrimenkul yönetimi, gayrimenkul yönetimi ve pazarlama, emlak yönetimi gibi ön lisans programlarından birinden mezun olan adaylar değerli dostlar KPSS'ye de girmek şartıyla, KPSS 2022 sınavına da girmek şartıyla başvurularını yapacaklar değerli dostlar. Burada size ön lisans için kadroları burada göstermek istiyorum değerli dostlar. Hem illere hem ilçelere atamalar mevcut değerli dostlar. Özellikle merkezi atamalarda kadro sayısı daha fazla. O yüzden ben videonun başında belirteyim. Eğer puanı yüksek olan adaylar varsa merkezlere başvurularını yapsınlar. Özellikle de kendi ikametgahına başvuru yaptığı takdirde daha da yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü ileride kendi ikametgahına bir atama istediği zaman eş durumu vesaire dolayısıyla daha da zorlanabilir değerli dostlar. Gördüğünüz üzere buradaki ön lisans mezunlarının hepsi emlak yönetimi gibi saydığım bölümlerden mezun olan adaylar buraya başvurabiliyor değerli dostlar. Birçok farklı ilde ve ilçede alım var. Buradaki tercih hakkı size bağlı değerli dostlar. Nerede çalışmak istiyorsanız ben dediğim gibi öncelikle kendi ikametgahınız ve ikametgahının ilçesinde ya da çevre şehirlere başvuru yapmanızda yarar var. Şimdi bu ön lisans programıydı değerli dostlar. Bir de lisans programımız var. Lisans programında mühendis, avukat, büro personeli gibi alımlar var değerli dostlar. Birçok farklı gördüğünüz gibi bölümlerden mezun olanlar bu ilana başvurabiliyor. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Başvurularınızı yapmanıza yarar var değerli dostlar. Kesinlikle başvurmanızı öneririm. Burada da yine merkezi alımlarda örneğin Ankara'da 30 kişi gördüğünüz üzere. Ankara'nın ilçelerinde değerli dostlar Alımlar biraz daha az. 1, 1, 2 diye devam ediyor. Değişik illere değişik kontenjanlar verilmiş gördüğünüz üzere değerli dostlar. Burada da yine kendi ikametgahınıza başvuru yapmanızda büyük yarar var. Özellikle de yüksek puanlı adaylar için büyük bir şans değerli dostlar. Çok farklı il var, çok farklı ilçe var. Başvurularımız dediğimiz gibi ayın 12'sine kadar devam ediyor. Aralığın 12'sine kadar. 30 lira bir başvuru ücretiniz olacak değerli dostlar. Cüzi bir miktardır. Ödeyip başvuru kesinlikle yapın. Yine vergi dairesi, vergi müdürlükleri personel alım ilanı yayınladı değerli dostlar. İleriki saatlerde de o ilanları sizlerle paylaşacağım. Detaylarını sizlerle burada paylaşacağım. O yüzden bize desteklemek için değerli dostlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Emeklerimizin karşılığı olarak videoyu da beğenmeyi ihmal etmeyin değerli dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden herkese, bütün adaylara hayırlı uğurlu olsun.